Merhaba arkadaşlar, ben Serhat Kılıç. Arkadaşlarım Fahri Atlay, İsmail Keskin ve Kadir Sarılı ile birlikte sizlere bilişim teknoloji dersini anlatacağız. Ben sizlere bilgilerimi paylaşıyorum. Microsoft Excel, yayıncılığa başlıyorum konularını anlatacağım. Bu derslerde genel amaç olarak öğrencilere sonu, sunu hazırlama yazılımı ile sunular hazırlayabilmeyi, elektronik tablo yazılımı ile hesaplama işlemlerini yapabilmeyi, masaüstü yayıncılığının kapsamında amblem, broşür, ilan gibi uygulamalar konusunda temel ve genel bilgi sahibi olmalarını amaç edinmişizdir. İsmail Keskin arkadaşımız sizlere internet, ağ, veri tabanını anlatacaktır. Bu konularda dersin amacı olarak internet sayfasındaki yazı ve resmi nasıl kopyalayıp kaydedebileceğimizi, yerel alan ağı ve geniş alan ağı hakkında genel bilgi edinmeyi, veri tabanı temel özellikleri hakkında bilgi sahibi olmalarını amaç edinilmiştir. Arkadaşımız Kadir Sarılı, kelime işlemci ve veri topluyorum, verilerimi düzenliyorum konularını anlatacaktır. Bu derslerde genel amaç olarak öğrencilere kelime işlemci programında metin hazırlarken ilgili simgeleri ve sembolleri eklemeyi, düzenli olarak bilgi toplamanın ve düzenlemenin sağladığı kolaylıkları, veri tabanı temel özellikleri hakkında bilgi sahibi olmalarını amaç edinilmiştir. Fahri Atlay arkadaşımız sizlere bilgisayar sistemi, internet adresleri ve sunu yapıyorum konularını anlatacaktır. Bu derslerde e, genel amaç olarak öğrencilere bilgisayarın temel çalışma prensibini ve bilgisayar kavramlarını, internet adreslerinin oluşumunu ve genel yapısını, sunu programında amaca uygun slide hazırlama ve ilgili simgeleri ve sembolleri, sembolleri eklemeyi öğretmeyi amaç edinilmiştir. Teşekkür ederim arkadaşlar.